Allahu Ekber.
Cuma namazını Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde kılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, cami çıkışında gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Ekonomideki gelişmelere değinen Erdoğan, Türkiye olarak kalkınmamızı, tırmanışımızı yüksek oranda devam ettiriyoruz diye konuştu.
Türkiye bir tırmanışta. Ama bizim bu tırmanışımızı görmek istemeyen, gözü olup da görmeyenler var. Ben size belgelerle bunları konuşuyorum. Ve bu belgelere dayalı olarak konuşurken de mesela sadece açılan şirket sayılarına bakıyorsunuz. 30.842 iken şu anda 2017 itibariyle 85.263 adet şirket açılmış. Devamlı bir artışın içerisindeyiz. İstihdama bakıyoruz. 19,6 milyon kişiydi biz göreve geldiğimizde. Şu anda 28 milyon 80 bin istihdamımız var. Bunda da bir artış var. Tabii bazı sıkıntılar yok değil. Mesela ihracatta 36 milyar dolar idi biz göreve geldiğimizde. Şu anda 180 milyar dolar. Türkiye olarak bu kalkınmamızı, bu evvelallah tırmanışımızı yüksek oranda devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz.
Piyasalardaki hareketliliğe ilişkin koronavirüs sebebiyle dünya ekonomisinin bir süreçten geçtiğini ve bu sürecin geçici olduğunu belirtti.
Ben bunun yerli yerine oturacağı inancındayım. Yani bu konulardan hiç rahatsız olmayın, rahat olun. Çünkü Türkiye'de ekonomi sistem olarak oturmuştur. Yani Türkiye'de sistem bu denli oturduğu için yani bu bazı zamanda tırmanışlar, bazen inişler, biliyorsunuz şöyle birkaç ay veyahut da yılbaşı itibariyle 10 liradan falan bahsediyorlar. Ama iş nerelere geldi? Şu anda bulunduğumuz noktalara geldi. Bu da yerli yerine oturacak. Bütün mesele şu anda koronavirüs meselesi tabii önemli. Bir taraftan şu anda tabii Beyrut'taki gelişmeler ortada. Yani bunları aşmak suretiyle ben özellikle TL'nin yerli yerine oturacağına inanıyorum. Dövizin de aynı şekilde yerli yerini bulacağına, altının aynı şekilde bulacağına inanıyorum. Tekrar tüm halkıma sesleniyorum.
Erdoğan koronavirüs önlemlerini hatırlatarak maske, mesafe ve hijyen uyarısında bulundu.
Ne olur? Yani şu maske, mesafe ve temizlik. Buna dikkat edelim. Yani buna kendimiz için dikkat edeceğiz ya. Yani buna dikkat edelim ki Allah göstermesin bir sıkıntı yaşamayalım.